Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Şu an Kütahya'ya gidiyoruz. Şu an Kütahya Eskişehir yanında Sofya Gölü diye bir yer göle geldik şu an. Buradayız. Şimdi Kütahya'ya çadır yaptırmak için gidiyoruz. Araba üstü çadırımızı yaptıracağız. Orada birkaç tane göstereceğim size zaten. Şimdi araba üstü çadırımızı yaptıracağız. Arabamız Doblo. Üstünde noktalı yerlere direkt yapacaklar. Galiba neyli olacak anne? Vidalı değil mi?
Vidalı olacak.
Vidalı olacak. Ve de içinde dışında soyunma odası da yaptıracağız.
Kabini olacak.
Böyle kaç metreydi anneciğim?
170'e 2.50.
170'e 2. 170'e 2 yaptıracağız.
2.50.
2.50. <laughs> Tamam, bilmiyorum çünkü. Şimdi Kütahya'ya gideceğiz. Orada çadırımızı yaptıracağız zaten. Orada da sizi göstereceğim. Zümrüt çadıra gidiyoruz yani. Zümrüt çadır. Kütahya'nın gelişinde. Arkadaşlar şimdi Kütahya'ya geldik. Kütahya'da Zümrüt çadıra geldik yani. Şimdi araba çadırı yaptıracağız. Şöyle çadırımız olacak. Böyle anne, böyle soyunma odası olacak. Arabada böyle görünecek galiba. Kaç tane?
170'e 2.50.
170'e 50. Arabamız doldu, şöyle ölçülerini aldılar. Şimdi yapacağız. Zümrüt çadır size öneririm. Çok güzel. Böyle küçük arabada büyük arabada yapılmışı, bu da küçük arabada yapılmışı. Soyunma odası olmayanlardan. Böyle içinde merdiven olup dışında da merdiven olanlardan da var. Biz içinde mi ya da dışında mı daha karar veremedik onu. Verdik mi anne?
Evet, bizimki dışarıdan merdivenli olacak.
Ha, dışarı merdivenli olacakmış. Yani böyle olacak.
Evet.
Galiba. Şimdi arkadaşlar bu tenti de böyle gölgelik diyelim. Böyle arabada açıyorsunuz. Böyle direkt var. Zümrüt çadırda. Yani çok kullanışlı, güzel. Gene de böyle olacak. En küçük arabalara böyle ufacıklara. Böyle oluyormuş.
Bütün arabalara olabiliyor. Bu hatta Tostos'a bile yapmışlar bak.
Evet, bütün arabalar olmuş. Tas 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 tas. Yani tas tas. Ve şimdi biz de yaptıracağız. O zaman yaptırınca sizinle beraber gösterelim size. Arkadaşlar şimdi çadırımızı yaptırdık. Çadırımız şöyle oldu.
Çadırımız böyle, arka tarafı suyla burası, yan tarafı mı?
Arka
Arka tarafı suyuluyor bu. Bu da ön tarafında. Bu da ön tarafı arkadaşlar. Şimdi içini göstereceğim size ayrıyetten. Ben de. Yani dışından böyle alıyor. Ama içi o kadar rahat ki yani aile boyu sığabilirsiniz. Biz 4 kişi rahatlıkla sığıyoruz. 170'e 52. Şimdi şöyle içi. Şu an Kütahya'ya geldik. Şu an çadırımızı takıyorlar. Monte ediliyor. Bitmiş hal bu şekilde. Zümrüt Çadır'a teşekkür ederiz hediye için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumları bekliyorum.